Elde etmek istediği değerler, mücadele ettiği değerler en basiti Osmanlı dönemiyle İslam'ın en kötü yaşandığı ortam diyelim. Birisi dört kadından daha fazla evlilik yapamıyor, değil mi? Biz buna kendi ifademizde taaddüd-i zevcat diyoruz. Yani çok eşlilik. Avrupa kendince buna, bizimkiler başka kelime karşılık bulamadıkları için Latince telaffuz etmek istediklerinde poligami diyorlar. Poligami Latince normalde gayrimeşru çok ilişkinin adıdır. Taaddüd-i zevcat değildir. Bu karşılığı kullanıyorlar. Bizim sanki ilişkilerimizi bu noktada görüyorlar. Daha önce derslerde duymuş olabilirsiniz. Bizim yaşadığımız şehirde bir kız lisesinde dinler tarihinde dinler tarihi işlenirken her dinden birisinin çağrılmasını öngörüyorlar. İslam mevzu bahis olduğunda da beni çağırmışlardı. Burası rahibelerin kontrolündeki bir kız lisesiydi. Ama rahibelerin kontrolünde. Bir sözcü seçmişler, son sınıflardan bir çocuk. Bize, yani bana, konuşmanın başında bazı sorularımız sizin hoşunuza gitmeyebilir. Buna sebep sizden şok olmamanızı rica ediyoruz dediler. Yani mazur görün bizi. Tamam, bir sorun yok dedim. Çünkü kendince oradaki sorulacak sorular bana yeni, duyacağım sorular değildi. Onlarca defa sorulmuş, cevap verdiğim sorulardı. Tabii bir kız çıktı, lise talebesi. Bize poligamiden sordu bana. Nasıl bunu değerlendiriyorsunuz?
Dedim ki önce şu kullandığınız kelimeyi bir düzeltelim. Bunun anlamı sizde gayrimeşru ilişkinin adıdır. Çünkü Hristiyanlarda evli bir kere bir eş alabilirsin. Evlendiğin kadın ölmeden, zina suçu gibi bir suçla itham edilmeden onu boşayamazsın. Onun için başka bir kadınla ilişkide olma, çok kadınla ilişkide olma, bunun adı poligami dedim. Yanlış mı biliyorum? Hayır dediler. O zaman bizdeki adı bunun dört eşle evliliğine evliliğe deriz dedim. Yani taaddüd-i zevcat deriz biz buna. Bu meşrudur dedim. Nasıl meşru edersiniz? Dedim düşünün. Aç birisi var. Gelip sizin kapınızı vursa, karnını doyurabileceği bir şeyler istese sizden, ister verirsiniz, ister vermezsiniz dedim. Bu böyle yapmayıp arkadan mutfağa girip bir şeyler çalmak istese, çalarken yakalasanız, bunun adı hırsızlıktır dersiniz. Düşünün dedim şimdi siz, İkinci Dünya Harbi'nde hala babalarınızdan, dedelerinizden hayatta olanlar var. Belçika'daki, buradaki kadın nüfusu ne kadardı erkeğe nispeten? on beş kadın, bir erkek. on beş kadın, bir erkek. Peki bir kadın bir erkekle evlenince on dördü ne yapıyor? O birin kocasını ayartmaya çalışıyorlar. Çünkü fıtratın gereği olan evliliğe imkan yok. O zaman ne yapıyorsunuz? Meşru olan şeyi öne almıyorsunuz. Birkaç sokak adı vardı, oraları söyledim. Bilinen sokaklar buralar. Buralar neden açıldı? O on dördü idare etmek için. Bırakın artık böyle yerleri, her ev neredeyse genel ev oldu. Peki şimdi siz şoke olmayın dedim. O kıza dedim ki bu çocuk kaç yaşında? Lise sondaysa on yedi on sekiz yaşında. Lütfen söyler misiniz bana dedim, şimdiye kadar kaç erkekle flört ettiniz?
Kızardı, bozardı. O an yine biraz kızarmak, bozarmak vardı. Bu yetmişli senelerde. Biri rahibe dedi ki bu kadar şey sormasanız siz önce bana teklif etmiştiniz şoke olmamam için dedi. Bu çocuk dese de demese de ben biliyorum. En az dört tane, beş tane erkekle flört etmiştir. Şimdi siz tutacaksınız bizi poligamiyle, yani taaddüdü zevcatla tenkit edeceksiniz dedi.